Ay ay ay.
Aa, ne oluyor ya?
Hepinize selam arkadaşlar. Anne nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz? Adana'ya gidiyoruz.
Eserlerim orada.
Evet. Gel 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 gel. Elbiselerini öyle kuru kuru giyme ya. Hadi dön dön elbiselerini giy giydirilsin. Hadi bakalım. Oo.
Anne, burası ne?
Aa, burası neresi Derin ya? Biz nereye geldik böyle?
Şimdi yine dönüyorum Adana'ya gidiyorum.
Derin yanlış yere geldik. Hadi tekrar dönmelisin hadi. Dön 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 dön. Ya Derin ne yaptın ya? Şimdi nereye geldik? Derin bizim otobüslere gitmemiz lazım Derin. Ne yaptın sen bizi her seferinde dönüp bir yere götürüyorsun. Hadi yine dön hadi. Hadi yine dön.
Adana, Adana'ya gidiyoruz işte.
Ya kızım dönerek Adana'ya mı gidilir? Aa gidiyoruz bak. Derin sen mayonu da giymedin. Asya hazır. Evde hazırlandı Asya.
Ben de giymek istiyorum.
Ha?
Ben de giymek
Oraya koyarız denizin kenarına. Hı hı.
Ben de giymek istiyorum.
Şu an tam zamanı zaten.
Senin sen şapkayı tak.
Değil mi? Tamam şimdi sen de babanlar şeyi boşaltsınlar, arabayı boşaltsınlar.
Anne şapkamı tutun al.
Saçlarını şey yap, topla anneciğim.
Anne benim şeyimi takmadın bu ne?
Hmm, niye takmadın boneni?
Ya boş. Aa, aa, ayağım. Eve gidince
Ya ne güzel değil mi Derin? Derin gördün mü?
ne güzel ya. Elini sokacağım. Güzel ya. Anne.
<laughs>
Çok güzel. Anne bir tane. Anne bir tane. Ayaklarımı çıkarayım sokayım mı? Anne benim. Anne bir tane ayaklarımı.
Emir. Anne. Sen de mi giriyorsun denize? Sen de mi gireceksin denize ha? Sen de mi gireceksin? Bak, bak teyzeler girdi gördün mü?
Anne kaçtı odaya. Anne.
Hadi gir hadi gir.
Anne. Bak şimdi ben buna alışmadan giremem.
Neden?
Bir keresinde geldiğimde böyleydi anne. Anne. Dışarıda oyun oynayabilir miyim?
Evet oynayabilirsiniz tabii ki. Hadi hadi gidin oynayın ama bir yere şey yapmayın tamam mı? Bir yere gitmeyin. Hemen gelin. Hadi bakalım. Ne oldu? Daha gitmediniz bir.
Gelmiş.
Tralalıyor tralala mı gelmiş?
Evet.
Kızım burada ne işi var onun ya? Ne, ne için gelmiş ki buraya? Siz mi çağırdınız yoksa?
Hayır.
Ee, peki ne için gelmiş? Kimse de yok burada. Arkadaşları da yok burada.
Evet.
Arkadaşları kimdi ya onun? Ballerina Cappuccino muydu?
He he balerina cappuccino.
Bir de Tung Tung Sahur da değil mi? Aa evet.
Bombardino kuru kuru dinliyor bize.
E ama onlar burada yok ki, hiç buraya gelmediler ki. Durun bir ben bakayım ya. Ciddi misiniz siz ya?
Evet.
Siz video falan izlediniz yoksa şakacı kızlar size.
Hayır.
Gerçek mi?
Evet.
Bakıyorum o zaman. Bakıyorum, tamam mı? Bakalım gerçekte burada mı? Hadi dur bakıyorum. Ay kapat kapat çabuk çabuk. Ay ay niye gelmiş ya bu buraya?
Ay.
Hayret bir şey ya. Ne işi var ya kızla? Kapıyı zorluyor şu anda. Çabuk yatak odasına. Koş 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 koş. Hemen şu kenara saklanalım hemen. Ya yatağın üstüne çıkıyor ya şaşkın kız. Aşağı saklanacaksın ya. Şuraya saklanalım ya. Ya içeriye girerse. Ay ben çok korktum.
Anne dur ben bakayım bir. Anne dur ben bakayım.
Gitme gitme, orada olabilir. Bak.
Nereye? Anne bak.
İçeri girmiş olabilir. Sa- salona mı girmiş?
Evet evet. Kapı.
Ya kapıyı nasıl açtı ben? Aa, kapıyı kilitlemedik. Ne yapacağız şimdi ya?
Anne. Anne.
Efendim.
O benim arkadaşım da eskiden
Ya hayır ya, o kötü ya. Ballerina Cappuccino'yu Tung Tung Sahur'un elinden aldı.
biliyorum. Ben, ben
Çocuklarını öksüz bıraktı ya.
Anne, anne eskiden o benim arkadaşım da iyi davranıyordu bana. Sonra ben ona anahtarını, sen bana anahtarı vermiştin ya.
Evet.
Ben de ona vermiştim. O, onu unutmuşum.
Evet. Ya. Durun ben bir bakayım da geleyim ya.
Anne salonda.
Siz burada kıpırdamayın, tamam mı? Ben bakayım. Dur. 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 Kızlar içeriye girmiş bu. Ya tamam da Cappuccino bale, Ballerina da burada yok ya. Ne?
Anne bizim kapı bizim içeri girmiş bizim. Bizim içeri.
İşte içeriye girmiş ya. Ay pardon ya, kafana vurdum ya.
Açmadı ki.
Evet.
Allah Katbarina Cappuccino'yu davet ettiğim için mi geldi acaba?
Ne yapacağız ya? Elif inanmıyorum. Ben de diyorum bu bunun burada ne işi var ya? Emin misin?
Evet.
O da mı burada? O nerede peki?
Evet o gitti.
Gitti mi o?
Evet.
Hey, ya halacığım niye oyunda davet etti?
Anne yatak odaya girmiş. Eğilin eğilin.
Evet değil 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 dur dur. Dur ben bir gizliden gizliden bir bakayım ya, dur. Git git git. Hadi git. Ah, gitti ya. Evet evet.
Anne anne anne
Gitti gitti.
Gitti.
Anne, anne dur ben bir bakayım.
Gelin durun gelin durun. Bakalım söz dinliyor ya bu da.
Ben bir Hii, anne gitmiş.
Gitmiş mi?
Evet.
Aa evet gitmiş. Bakalım. Aa evet gitmiş gerçekten ya. Burada var mı burada?
Anne bunu da anne açık bırakmış ısıya da.
Aa yok, içeride yok. Evet ya. Dur bir kapıya da bakalım. Aa kapıyı da açık bırakmış zaten. Bakalım. Aa evet gitmiş ya. Ay çok şükür ya.
Ben size de.
Aa, aynen gitti ya.
Anne, anne biliyor musun ben balerina cappuccino e, e, gizlice attım ya böyle oradan gittim.
Efendim. Ha? Acaba o mu aradı çağırdı ya? Ay neyse ki gitti ya.
Hayır anne, anne biliyor musun ben balerina cappuccino şeyimi aldım, sonra da gizlice gittim.
Hele şükür.
O,